Deniz Bey, biz bunları konuşurken dünyada da Çinlilerin yapay zekası deepseek konuşuldu ve bir günde Nvidia hisseleri çok ciddi, birçok hisse çok ciddi şekilde etkilendi.
Evet. Ne diyorsun bu konuda? Yani sence dedikleri kadar iddialı mı?
Ben biraz inceledim, açıkçası kullandım.
Hmm.
Neredeyse ChatGPT gibi işlem yapabiliyorsun.
Ama kullandığı çip sayısı ya- yarı yarıya.
Evet, yarı yarıya neredeyse.
Yani o kadar iki bin çiple falan yapmışlar galiba, değil mi?
Evet, yani söyledi, Çinlilerin söylediği bu şekilde. Ee, tabii yani gezi, asıl verileri göremiyoruz. Yani tam anlamıyla ne kullandıklarını, nasıl bir çiple yaptıklarını da bilmiyoruz. Burada en önemli kısım aslında enerji verimliliği. Çünkü yapay zekadaki en büyük gider e, çiplerin kullandığı enerji.
Evet.
Enerji tüketimini düşürmeye çalışıyorlar. Ama
Evet ama bir de tabii çevresel açıdan falan da yapay zekayı hep o, o açıdan da eleştiriyorlar ya.
tabii. Evet.
Yani bilmem ne kadar soğutmak için şu kadar harcıyorsun, bilmem şu, şu kadar elektrik harcıyorsun, şu kadar bilmem ne harcıyorsun. Yani yapay zeka derken dünyaya zarar veriyorsun falan gibi eleştiriler var. E Çinliler bunu başardıysa daha da küçülteceklerdir o çip sayısını, daha da azaltacaklardır. Enerjiyi daha da düşüreceklerdir. E, dedikleri gibi ise eğer e, çok mesafe kat edebilirler ama burada esas olan ne biliyor musun işte? Yani çok güzel bir konuya parmak bastın Ufuk. Tebrik ediyorum seni. <laughs> Yarım saattir ne konuşuyoruz biz? Dünya neyle uğraşıyor? İstersen böyle bitirelim, böyle özetleyelim pür mealimizi. Yani durumumuz bu işte. Biz eski defterler bilmem ne falan onların içinde boğulmuşken birileri yapay zekayı daha az çiple, daha düşük enerjiyle vesaire falan e, gerçekleştirme yarışına girmiş. Yazık bu ülkeye de yazık, bu ülkenin gençlerine de yazık, bu ülkenin geleceğine de yazık. Nasıl rekabet edeceksin sen Çin'le? Nasıl rekabet edeceksin Amerika'yla, kafayla? Bu soruyla bitirelim mi?
Bitirelim Deniz Bey.